Hicretin sessiz kahramanı. Bir kadının imanla örülmüş gençliği. Zulme yükselen sabır. Belindeki kuşağıyla yazılmış bir destan. Vefada Sıddık'a, cesarette Esma. Hazreti Esma binti Ebu Bekir'i konuşacağız bugün. Hazreti Ebubekir'in iki nuru, İslam tarihine sarsıcı etki yapan iki kızı Hazreti Ayşe ile Hazreti Esma. Hazreti Ayşe annemiz Güllerin Efendisi'nin sevdası, al yanaklım diye sevdiği Hümeyra'sı, Hatice annemizden sonraki göz nuru, eşi ve hadis ilminin en büyük taşıyıcılarındandı. Onun ablası Hazreti Esma da bir başkaydı. Sinesindeki imanı nazlı nazlı süzülen bir güvercin gibi değil, çarpan rüzgarda kanat çırpan bir kartal gibi sert, kudretli ve cesurdu. Mekke'nin müşrik ve isyankar rüzgarlarında savrulmayan, bilakis o rüzgarları yönlendiren bir yüreği vardı. Hazreti Ebubekir ikisini de böyle yetiştirmişti. Hazreti Esma henüz genç yaşında Müslüman olmuştu. Yaşı 15'ti. Babası Hira mağarasından Mekke sokaklarına yayılan iman nurunu evine taşıdığında dedesi iman etmedi, annesi iman etmedi, babaannesi iman etmedi. Ama Hazreti Esma tereddütsüz iman etti. İslam'ın ilklerinden olma şerefine kavuştu. Babası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın dostu, sırdaşı. Ve Hazreti Esma o sırrı omuzlarında taşıyacak kadar yürekli bir evlattı. Hatta öyle ki hicret gecesi Medine yollarına düşen Allah'ın Habibinin ve Hazreti Ebubekir'in sırrı bir genç kızın elleriyle taşınacak ve kaderin dönüm noktalarından olacaktı. İşte o sahne ayak izleri cennet kokan bir yolculuktu. Hani bazı geceler vardır ya, yıldızların şahit kılındığı, semanın dahi pür dikkat bir sessizlikle izlediği. İşte hicret gecesi böyleydi. Mekke'nin bağrından evini, yurdunu, malını, mülkünü, alıştığı her şeyi bırakıp gurbet yoluna düşmek, ileride Medine olacak Yesrib'e yani bir bilinmeze doğru yürümek. Bu hareket öyle bir hareketti ki bir doğumun habercisiydi. Nübüvvetin 13. yılıydı. Medine hicrete hazırdı. 2 yıldır o günkü adı Yesrib olan şehir iman nuruna yatak olmuştu. Bir avuç genç orada o nurun halkasını genişletmek, iman tohumlarının filizlerini yetiştirmek için gece gündüz çalışmış. Bir yıl sonra Musab bin Ümeyr'in gitmesiyle artık iyice iman boyasıyla boyanacaktı ve adı Medine'ye dönüşecekti. O güne kadar Mekke'nin karanlığında söndürülmeye çalışılan ama asla söndürülemeyecek olan o iman güneşi daha güçlü parlamak için yeni merkezine taşınacaktı. Nur yüzlü Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem vazifesine devam ediyordu. Allah'tan hicret emri bekliyordu. Ne boykotlar, ne yaptırımlar, ne işkenceler, ne hain planları nefes aldırmıyordu Müslümanlara. Müşriklerin bu akıl almaz zalimliklerinden dolayı tebliğ gitgide zorlaşıyor ve hicret kaçınılmaz bir Çareye dönüşüyordu. Yine de Peygamber Efendimizin kalbinde bambaşka bir şehirdi Mekke. Nice anılar biriktirdiği koca bir şehri arkasında bırakmak hiç kolay değildi. Gruplar halinde herkesin o şehirden çıkmasıyla geriye sadece onun ailesi, Hazreti Ali'nin ailesi, hicrete güç yetiremeyenler Hazreti Ebubekir'in ailesi kalmıştı. Artık sonunda o emrin geldiği gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haberi vermek için herkesin öğlen uykusuna yattığı vakitte Hazreti Ebubekir Efendimizin evine gitmişti. Hazreti Ayşe annemiz o gün için sonradan şöyle diyecekti. Ben hayatımda bir erkeğin sevincinden çocuklar gibi bu kadar ağladığını görmemiştim. Tek bir cümle çıkmıştı Hazreti Ebubekir'in ağzından. Es-sohbe ya Resulallah. Yol arkadaşlığı mı ya Resulallah? Kendisi yerine ailesinden olan Hazreti Ali ile gideceğini zannediyordu. Bu şerefe nail olacağını hiç tahmin etmemişti. Halbuki o gün Hazreti Ali'ye de kendisi yerine yatağa yatma rolünü vermişti Allah Resulü. Hepsi de bir an olsun düşünmeden canlarını sermişlerdi şehadet tezgahına. Allah ile ticaret yapmak, Kur'an'ın tabiriyle müşterinin Allah olduğunu bilmek, tereddütsüz canlarını Allah yolunda satmalarını sağlıyordu. Ondan aldığını ona vermekten daha güzel ne var ki? Aklı olan hangi tüccar karşılığını daha büyük alacağı malını satmaktan geri durabilir? Hz. Ebubekir tarihin gördüğü en akıllı tüccarlardandı. Hz. Ali de, Hz. Esma da. O gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Hz. Ebubekir iki aziz dost hicret stratejilerini konuştular. Sebepleri en ihtiyatlı şekilde teşebbüs edip en makul planı yapıp Medine'ye doğru yola çıkacaklardı. Arkalarından kendilerini bulup öldürmek isteyen caniler peşlerini bırakmayacaktı. Tedbir ve tevekkül dairesinde inanılmaz bir strateji izlemişti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Medine'ye gideceklerdi ama düşman da bunu çok iyi bildiğinden önce aksi istikamete gitmeyi tercih ettiler. Mağarada 3 gün gizlendikten sonra tekrar yola çıkacaklardı. Bu süre içerisinde küçük bir çocuk olan Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah şehrin içinde istihbarat bilgileri toplayacak, o bilgileri ablası Esma'ya getirecek, o da akşamları azık taşırken bu bilgileri onlara aktaracaktı. Peki kim taşıyacaktı bu azığı? Kim gece yarısı Mekke sokaklarında bir hayalet gibi süzülüp dağa tırmanacaktı? Hazreti Esma. Karnında 7 aylık bebeği olmasına rağmen 3 kere inip inip çıkacaktı o koca dağı. Çıkması bugün bile 1,5 saat süren tehlikeli güzergahı zifiri karanlıklarda cesurca fedakarane tırmanacaktı karnındaki ve sırtındaki yüke meydan okurcasına. Gecenin zifiri karanlığında elinde hurma, ekmek ve su, sırtında emanet, kalbinde korkusuzlukla yola düşen bir genç kızın nefesini dikkat kesilenler hala duyarlar. Taşlara sürtünmüş ayaklarının kanını görebilirler. Nasıl bir cesaretti bu? Nasıl bir imandı? Allah için bir genç kız ölüm korkusunu kalbine gömmüş, adım adım dağa tırmanacak ve alemlerin rahmeti o rahmet ile alemleri nurlandırabilsin diye iki parça yemek, iki damla suyla ve hatta hatta hamile haliyle o çetin tepeleri aşacak, yine de tek bir ah bile etmeyecekti. İslam uğruna bir adım bile atmayanlar, kendisinden dağları aşması değil, sadece ilim sohbetine gelmesi beklenen rahatın, rehavetin mağlupları anlayamayacaklar Hazreti Esma'yı. Onunla aynı cennete talip olsalar da aynı safta olamayacaklar. Cennet ucuz değil diye boşuna dememiş Üstad Bediüzzaman. İnsanların günümüz dünyasından o günün esmasını anlaması elbet biraz zor.
Fakat en azından onun yolunda, onun izinde gitme gayreti bizi kendimize getirecek şeydir. Hz. Esma'nın ödediği bir bedel daha vardı. Gece mağaraya azık taşırken erzakları bağlayacak ip bulamadı. Aradı taradı ama yoktu. Vakit de dardı, zamanla yarışıyordu. Yine tereddüt etmeden belindeki kuşağı yırtarak bir kısmıyla ekmeği sardı, bir kısmıyla kırbanın ağzını bağladı. O günlerde iffetsizlik, ahlaksızlık ilanıydı bir kadının kuşak takmaması. Ama o fedakarlığın zirvesini kalbinde yaşıyordu. Kendi varlığından da, onurundan da daha kıymetliydi İslam davasına yapacağı katkı. Hepimizin kader tarafından verilmiş böyle vazifeleri vardır İslam'a karşı. Sadece biz farkında değilizdir dünyaya dalmaktan. İslam için hiçbir şey yapmadan dünyadan göçünce gözlerimizin bağı çözülür de o zaman eyvahlar eder çoğumuz. Rabbim Esma validemizin belindeki bağı çözmesi gibi bizim gözümüzdeki bağı çözsün de kervanı kaçırmayalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Esma'nın kuşağını çözdüğünü görünce tebessüm ederek ona şöyle dedi. Ey Esma, burada feda ettiğin bu kuşağına karşılık Allah sana cennette iki kuşak bağışlayacaktır. Bugünden sonra senin adın Zatünnitakayn'dir. Yani iki kuşaklı kadın. Bu lakap ona bir peygamberden hediyeydi. Kıyamete kadar sürecek bir şerefin mührüydü. Bu fedakarlıkları yapmayabilirdi. Bana ne diyebilirdi Esma annemiz? Benim karnım burnumda, ne o kadar yolu yürüyebilirim ne de o dağa çıkabilirim. Benim yerime başkası yapsın diyebilirdi. Tırmandığı yer tam 759 metre yüksekliğindeydi. Ama sonsuz bir itimat ve vazife bilinci dediğimiz olay budur işte. Şartlar her ne olursa olsun İslam'ın bekası için yapılması gereken bir iş vardı. O da hiç düşünmeden hem buna talip olmuş hem de nasibini almıştı. Ya da kalkıp babasına, ya babacığım neden her şeyi biz yapıyoruz? Hicrete giden sen, tüm servetini ve ömrünü harcayan sen, şimdi bu tehlikeli ve uzun yolculuğa çıkacak olan sen, size bu halde göz kulak olacak kişi de ben miyim? Niye hep sen, niye hep ben, niye hep biz? Başka adam mı yok bunları yapacak demedi. Bunları bir fırsat bildi. Bizim gibi işlem pazarlıkları ya da hesapları yoktu. Bizim gibi kendilerini hep birileriyle kıyas etme hastalıkları yoktu. Biz ne yapabiliriz diyorlardı hep. Hep daha fazlasını nasıl yapabiliriz diyorlardı. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah diyorlardı. Ne alabiliriz değil, ne verebiliriz diyorlardı hep. Babasından da eşi Zübeyir'den de hep bu ihlası ve aşkı görmüştü. Böyle bir kadın nasıl yerinde durabilirdik? Karnındaki bebek dahi mani olamayacaktı ona. Esma annemiz kuşağını imanına ve sadakatine bağlamıştı. Ya biz neye bağlıyoruz hiç düşünüyor muyuz? Allah'a mı, Kur'an'a mı, şu iman hakikatlerine mi? Yoksa nefsimize, alışkanlıklarımıza ya da korkularımıza mı? Hicret sabahı müşrikler Hz. Ebubekir'in evine geldiler. Hz. Ebubekir'in ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nerede olduğunu sordular. Hz. Esma ser verir sır vermezdi. Dilini kalbine mühürlemişti sanki. Kalbi durmadan dili de çözülmeyecekti. Üst üste sorup cevap alamayınca Ebu Cehil azgın bir öfkeyle elini kaldırdı. Hazreti Esma'nın yüzüne bir tokat attı. Yüzü kan revan içinde kaldı. Ama kalbinde en ufak bir sarsıntı bile yoktu. Dudaklarından tek bir kelime çıkmamış, peygamberini korumuştu. Allah için çileye razı oldu.
Peki ya biz? Bir tokat yediğimizde değil bir laf duyduğumuzda bile sarsılıyoruz ya hani. Ama millet ne der diye korkup geri duruyoruz ya bazen. İşte Hazreti Esma'dan tokat gibi bir ders. Sosyal medyada alay edileceğiz diye sustuğumuz hakikatler, paylaşmadığımız, paylaşsak başkalarının imanına, namazına vesile olacak fırsatlar kaçmadan almamız gereken dersi veriyor. Hicretin zor günleri geride kalırken Hazreti Esma da Medine'ye hicret etti. Ama maalesef onun hicreti başka türlüydü. Hamileydi çünkü. Henüz doğumuna çok az kala 500 kilometrelik yolu kat etmişti. Develer üstünde, yollarda, çöllerde, dağlarda hamile haliyle ne kadar zor olduğunu az çok tahmin edersiniz. Medine'ye hicret eden muhacir Müslümanlar farklı iklim, farklı kültür, farklı hava, farklı su etkisiyle hem psikolojik hem fiziksel anlamda kötü etkilenmişlerdi ve hemen hepsi hasta olmuştu. Yahudiler de bunu fırsat bilip bir fitne çıkardılar. Bir yalan yaydılar. Müslümanların hepsi lanetlendiler, çocukları olmayacak, olan da sakat olacak, nesilleri kesilip hastalıktan ölecekler diyorlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise elini mahzunca açıp Allah'ım bize Mekke'yi sevdirdiğin gibi Medine'yi de sevdir, hatta daha çok sevdir diye dua ediyordu. Hazreti Esma'nın doğum yapacağını bildiği için Allah'ım bu çocuğu Müslümanların sevinci kıl diye dua ediyordu. Hazreti Esma hicretin ikinci ayında doğumunu yaptı. Bütün Müslümanlar tekbirlerle karşıladı. Zira doğan erkek çocuğu son derece sağlıklıydı. Peygamberimiz onu kucağına aldı ve adını Abdullah koydu. Zira babasının adı da olan Abdullah, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği isimdi. Abdullah'tan daha güzel bir isim olabilir mi? Allah'ın kulu olmaktan daha büyük bir şeref olabilir mi? İşte o çocuk Hazreti Abdullah bin Zübeyir'di. Medine'de doğan ilk muhacir çocuğuydu. Hazreti Esma'nın çilesi ümmete doğan bir güneşin vesilesiydi esasında. Hamile haliyle hicret eden bu anne Allah'a adanmış bir neslin annesi olmuştu. Hazreti Zübeyir ile evliydi Esma annemiz. Zübeyir bin Avvam aşere-i mübeşşereden yani cennetle müjdelenenlerdendi. Cennetle müjdelenen diğer sahabeler gibi onların da imtihanları hiç kolay olmayacaktı. Fakirlik, yoksulluk, savaşlar, hicretler, ambargolar, imkansızlıklar, tüm bunlara rağmen imkansızlıkların dahi Rabbi olan Allah için göğüs gerdiler tüm musibetlere. Bir gün olsun şikayet etmediler. Zor şartların eşleri birbirine bu kadar yakınlaştırdığını gördüğümüz en güzel örneklerden de onlar. En olması gerektiği gibi sert çarpan rüzgarlara karşı birbirlerine sarılıyorlardı. Bugün en ufak meselelerden evliliklerini bile bozanlara karşı inanılmaz bir ders veriyorlardı. Tıpkı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile Hatice Anamız örneğindeki gibi. Nebiler serverinin en zor, en karanlık günlerinde, kimseye derdini anlatamadığı günlerde Hatice annemiz vardı yanında. Bütün servetini, varlığını, ömrünü ve gücünü bu yolda feda etti Hatice annemiz. Mahzun peygambere en kuvvetli omuz oldu. O kadınlar İslam'ın görünmeyen direkleri olmuşlardı. En önde cihat ve tebliğ mücadelesi veren eşlerinin gözlerini arkada bırakmayacak, onlar için her türlü mücadeleyi verecek ve de en önemlisi kalplerine merhem bir yuva olacaklardı. Hazreti Zübeyir'in Beslemek için yem taşırdı Hazreti Esma. Eline nasır düşene dek su çekerdi kuyudan. Kimi zaman taş taşır, kimi zaman un öğütürdü. Bir gün bile şikayet etmedi. Hazreti Peygamber bu durumu duyunca ona hizmetçi gönderse de Hazreti Esma bunu reddetmiş, Allah'a sığınarak her işini kendisi yapmaya devam etmişti. Zira sabrın güzelliğini anlamıştı. Çünkü sabır Allah'a en yakın yoldu. Çünkü sabır cennetin kapısını aralayandı. Çünkü o yolda vereceği her mücadele kapının arkasında mükafatlandırılacaktı. Yiğit bir mücahitti Hazreti Zübeyir. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te en önde savaşmıştı. Hazreti Esma'nın asıl sabrı orada başlıyordu zaten. Giden için mi daha zordu, arkada bekleyen için mi bilinmez ama ikisi de aynı sevabı aldı. Acaba kocam bu savaştan sağ dönebilecek mi? Şehit olsa cesedini görebilecek miyim düşünceleriyle geçiyordu her sefer. Beklemek bazen cehennemden daha ateşlidir. İnsanın kalbini kasıp kavurur. Tüm yokluklarına rağmen sadaka vermede en cömert oydu. Oğlu Abdullah anlatıyor. Teyzem Ayşe eline ne geçerse biriktirir, öyle sadaka verirdi. Annem Esma ise biriktirmeden dişinden tırnağından ne arttırırsa verirdi. Zira yıllar evvel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzerinden bizlere bir mesaj vermişti. Bir gün Hazreti Esma'nın kesenin ağzından tutarak vereceği sadakayı saydığını görünce, ey Esma, sen sayarak verirsen Allah da sana sayılı verir. Sen kesenin ağzını daraltırsan Allah da nimetini daraltır demişti. Hazreti Esma o günden sonra ne saydı ne kesenin ağzını sıktı. Öncesinde de herkesten cömertti fakat o günden sonra kimsenin yetişemeyeceği bir seviyede hayır yapar olmuştu. O verdikçe Allah ona daha çok veriyor, gelen berekete dokunmadan Hazreti Esma hep daha fazlasını veriyordu. Yıllar geçmiş, oğlu Abdullah bin Zübeyir büyümüştü. Cesur, ilim ehli, şecaatli bir adam olmuştu. Ümmetin sevgilisiydi. Dönem fitne dönemiydi. Kerbela'da peygamber torunu ümmetin emaneti Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği dönemdi. Dönem zulümlerin imanlı kalpleri incittiği dönemdi. Yaşanan hadiseler etkisiyle Mekke baş kaldırmış ve Hazreti Esma'nın oğlu Abdullah Mekke'de halife ilan edilmişti. Zulmün adı olan Yezid ve ardından gelen Haccac bin Yusuf bu nur yüzlü genci hedef almıştı. Bir yıl Mekke'yi kuşattılar. Hacıları susuz bırakma pahasına ablukaya aldılar. Kabe'yi isabet edip Hacerül Esved'i kırma pahasına mancınıklarla Mekke'yi taşladılar. Maalesef Kabe'nin bir kısmı ağır hasar aldı. Abdullah bin Zübeyir'i de Kabe'nin yanı başında şehit ettiler. Sadece o değil, Ehl-i Beyt'ten birçoğunu Kerbela'da, alimleri ve sahabeleri Mescid-i Nebevi'de, Abdullah bin Zübeyir ve diğer birçok peygamber dostunu da Kabe önünde. Zulmün kılıcını boynuna asmıştı Yezid. Oysa bilmiyordu ki söndürmeye çalıştığı ateş büyüyecek, onu ve onun gibi zalimleri yakıp kavuracaktı. Nitekim en büyük cezalarını zaten Mahkeme-i Kübra'da alacaktı zalimler. Hazreti Esma'nın oğlu Abdullah'ın kanı Hazreti Hüseyin'in kanına karışmıştı. Haccac, Abdullah bin Zübeyir'in başını gövdesinden ayırdı. Başını Mısır'a gönderdi. Gövdesini herkesin görmesi, ibret alması için bir direğe asmışlardı. Hazreti Esma'nın yaşı 100'e dayanmıştı. Gözleri görmüyordu ama yüreği imanla aydınlanmıştı. Torunu cesedi indirmek istese de izin vermiyordu. Oğlunun başına gelerek Oğlum Allah için doğdu, Allah için yaşadı ve Allah için öldü diyordu. Oğlunu Allah'a adayan bir annenin feryatsız ağıdıydı bu. Gözyaşlarını içine akıtır haldeydi. Yezid'in komutanlarından Haccac bin Yusuf korkunç bir zalimdi. Haccac oğlunu, canını, ciğerini öldürmüş ve cesedini günlerce dar ağacında bırakmıştı. Annesi gelsin bana boyun eğsin öyle indireyim diyordu. Ama dik duruşunu bozmayan Hazreti Esma gitmiyordu. Bir gün oğlunun kanlı bedeni önünden geçerken bu hatip ne zaman minberden inecek diyordu. Evet, duymasını bilene hitap ediyordu oğlu. Hakkın yolunda fedakarlıktan korkmayan cesur bir kahramandan alınacak çok dersler vardı. Ahiret için dünyasını feda edenden, dünyası için ahiretini yakanların alacağı çok dersler vardı. Hazreti Esma'nın duruşu zalimi pes ettirdi. Nihayet Haccac Hazreti Esma'nın yanına geldi. Ey anneciğim dedi. Hazreti Esma ben senin annen değil, şu minberdeki hatibin annesiyim diyordu. Haccac yine söze girdi. Ey Esma, oğlunun cesedini indirmem için bir şeyler söyle. Hazreti Esma başını dimdik kaldırdı. Cümleleri bir hançer gibi zalimin kalbine saplandı. Sen onun dünyasını yıktın, o da senin ahiretini. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. Kabe'nin avlusunda şehit olanın mekanı cennettir. Bir kadın, bir anne ve bir mümin 100 yaşında ama dirayetiyle 100 gençten daha dik. Ey insanlar! Destanlar kaleme aldığınızda her gün oğlunun cesedinin önünden geçip bir defa olsun başını eğmeyen o anneyi hatırlayın. Yaşantısıyla destanlaşmışlardı o güzide sahabeler. Hazreti Esma onların içinde eşsiz bir inciydi. Şehadet onun için bir şerefti. Kendisi de zaten oğlu Abdullah'ın şehadetinden kısa bir süre sonra vefat etti. 100 yıl yaşamış ve ömrünün her bir gününü bir asra bedel geçirmişti. Bir ömür boyunca Resulullah'ı sevdi. Davasını taşıdı. Hazreti Ebubekir'in emaneti, Hazreti Ayşe'nin ablası, Hazreti Zübeyir'in eşi, Hazreti Abdullah'ın annesi. Ama her şeyden önce Allah'ın kulu Esma. Onunla birlikte bir devrin sancısını, bir ümmetin direnişini, bir annenin sabrını, bir kız çocuğunun vefasını defnettiler. Toprağın altında dahi olsa ışığı sönmedi. Bugün bile bir genç kızın adını Esma koyarken yüreğine sadakat yüklüyoruz aslında. Bir annenin yüreği Esma'yı hatırladıkça imanla çarpıyor. Mümin bir kadın yere düşse Esma'nın dirayetiyle ayağa kalkıyor. Ömrü boyunca Ebu Cehil gibi, Haccac gibi, Yezid gibi zalimlerin dimdik karşısında durmuş, zulme boyun eğmemiş bir kadındı. Allah ve Resulü için sevdiği her şeyden vazgeçmiş, ben ne yapabilirim diyerek üstüne düşen vazifelerden fazlasını yapmış bir kadındı. Hicrette karnı burnunda, Resulullah ve babasına azık götürürken ah etmediği gibi o doğurduğu evladı günü gelip acımasızca şehit edildiğinde de vakarını ve dirayetini bozmayan bir kadındı. Her yanı sahabe, her yanı iman, her yanı mücadele, her yanı mükemmel bir örnekti hayatlarımıza. Rabbim kendisinden ebeden razı olsun. Hayatı bu asrın esmalarına da bir diriliş ruhu olsun. Nice Abdullah'ları yetiştiren esmaları Mevla imdadımıza göndersin. Allah'a emanet olun.